Hello. Bugün sizlerle birlikte bir tane küçük minik bir tane kutu yapacağız arkadaşlarım. Bir dakika hemen gösteriyorum. Şöyle bir tane kutu yapacağız. Bir çok basit yapalım. Ben üç tane yaptım. Sizlerle birlikte dördüncü yapacağız. Aynen. Şimdi iki tane kağıt alıyoruz. Bildiğimiz kağıt. A dört yok. A dört olmasın. Şöyle defterleriniz varsa onlardan hı, alacağız. Ama bir dakika, makas gerek, hemen getiriyorum.
Her sabah bohçası yerine gelir. Akşam eder kahve. Sonra da sütlü küplü tutardı evi. Onun nasıl benim kahvem.
Geldim. Şimdi böyle kağıtlarınız varsa şu kenarlarını keseceğiz.
Sürpriz hazırlamıştım. Ellerim araba yirmi dört. Boğazımdan
Oy. İçine küçük minik kaybolmasın diye şeyler yapabilirsiniz ya da oyunda kullanabilirsiniz. Ee, bu şey bunları.
Sevaptır diye bir kaşık aldım.
Oy. Göz kenarında böyle keseceğiz. Sonra katlayacağız. Ama sakın ben katlamadan katlamayın diyecektim ve katlayacağız şimdi. Şimdi böyle yapacağız. Şöyle. Şöyle katlayacağız. Bu kağıt bitene kadar. Böyle olunca şöyle katlayacağız. Üç tane. Dört. Üç tane katladık. Böyle olacak şekilde. Ve bantımızdan Keseceğiz.
Necla, kürkümü gördün mü? Ben senin kürkünü getirsin. Hay Allah ya.
Hı. Ve azıcık ama.
Şimdi hallolursa.
Şu kadar kesiyoruz. Ve buranı şuraya açık olan yeri bantlayacağız. Şurayı şöyle bantlayacağız.
İyi akşamlar damat bey.
Hı.
Hayırdır, niye burada bekliyorsunuz? Almıyorlar mı sizi içeri? Acelem var da gidersem kalırız. Laf olsun diye dedim. Bak delikanlı açıklamaya kalktı.
Böyle oldu.
İyi akşamlar.
Belki biraz yamuk oldu ama bir şey olmadı. Şimdi böyle iki tane almıştık ya kağıttan böyle. Onun da
Neredesin beni hayat?
şu şunu ve şeklini çıkartıyoruz alt tabanını yapmak için.
Kürkümü arıyorum. Geleceğim şimdi. Buradaymış. Üstüne bakın bunlar ya.
Sonra keselim. Çok kolay yapımı. Ben şimdi bir tane daha bant keseceğiz. Ama bu sefer bir tık ee, çok, çok keseceğiz.
Hadi yarın görüşürüz.
Böyle kestik. Ve bunu şöyle
Necla, niye dışarıdasın sen? Çöpe atmaya çıktım. Kusura bakma aşkım, beklettim.
Önemli değil.
Hadi canım. Görüşürüz Necla. Görüşürüz.
yapıştırıyoruz böyle.
İyi akşamlar.
Sonra bunu alıyoruz. Ve bundan şöyle kenarlarından bantı yapıştıracağız. Sonra bir tane daha bant alacağız.
Doldurmadın Fikret abla. Yok canım.
Ve açılmasın diye her yerden bantlayacağız.
Koy şöyle. Yardım et. Bırak hızını kesme. Sen annenin yanına git. Ali Rıza Bey, benim vazgeçtiğimi bilmeden öldü değil mi? Ben üzülmeyeyim diye öyle demiyorsunuz değil mi?
Bilemedim.
Gel söyleyeceğim.
Ne bileyim. Vicdanım rahatsız.
Ay sen niye rahatsız oluyorsun kardeşim? Adamcağızı her gün yakalayacak olan kızı rahatsız olur. Bir de bağıra çağıra ağlamış ha. Hayattayken kıymetini bilmiyor, gidince bağır çağır.
Bırak Allah aşkına. Timsah gözyaşları.
Ve kutumuz hazır.
Bir şey mi diyorsun?
Ama daha değil.
Anne, biz de gidelim artık. Ben çok yorgunum. Size de zahmet verdik mis gibi. Daha fazla rahatsız etmeyelim de gidelim.
Bir tane daha böyle biraz küçük keseceğiz ve şu içlerine yapıştıracağız.
Ay hay Allah. Zengin kalkışı yaptılar.
Hiç rahatsız olma. Ben uğraşırım.
Ay.
Gel kızım. Hadi iyi akşamlar.
Neredesin?
Merak etme. Allah muhabbetinizi artırsın.
Yarın da bari böyle bir günde.
İçlerinden dolana kadar, yani dört kenar dolana kadar yapıştıracağız.
Sesin çıkmıyor. Ne düşünüyorsun?
Hiç. Necla'yla ne konuştunuz?
İyi. Nasılsın, iyi misin bakalım? Neden sordun şimdi?
Öylesine. Eve gitmeyelim hemen. Bir yerde oturalım.
Yorgunum başka zaman.
Mesela yarın akşam.
İşim var yarın. Geçmeyeceğim.
Yoksun yani. Ben de kurstan çıkınca annemlere gidecektim. Uzun kalırım.
Şimdi dört köşe dolana kadar yapıyoruz.
Bundan sonra annenlere gitmeyeceksin.
Ne?
Gitmeyeceksin işte o kadar. İzin verme.
Saçmalama Oğuz. Şaşırdın galiba.
Hop.
Benim giremediğim evde senin de işin yok. Tamam mı? Seni benimle birlikte kabul ederlerse ederler. Yoksa o evden içeri adımını bile atamazsın.
Ama Oğuz, babamı biliyorsun. Bu durumda
Bırak bunu bunu. Ben gitmeyeceksin diyorsam gitmeyeceksin.
Son bir tane kaldı.
Her şey güzel.
Ay.
Seni seni seversin.
Buna eğer kapak yapmak istiyorsanız eğer deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Nasıl olacak? Ben de kapak yapmadım. Düşündüm. Ama çok da gerek yok diyeceğim. Hemen
İyi misin anne?
Bunu da aynı şekilde. Uy uy.
Yeter ama ayrıldı. Ne kadar sürecek bu küslük? Ölüm bir dünya. Kırmayalım birbirimizi. Sağlam adam güçlü değil.
Bir dakika olmadı.
Bizim sonra ne olacağımız belli. Gel barışalım ne olur.
Ölümün de vicdan azabı çekersin.
Allah göstermesin.
Ama bir tane yapıyoruz çünkü açma kapama olsun diye. Bakın. Ama karıştırmayın ha.
Sen de her şeyi yapacak diyorsun hayatım.
Her şey de değil.
Çok güzel oldu. Şimdi dört tane olacak.
Çocuğum verdi onu. Oğuz değil. Ay tamam tamam.
Dördüncüsü nerede?
Ne düşüncesi?
Dördüncüsü. Neredesin? Burada mısın? Ve buldum. Bakın. Üç tane böyle yaptım. Bunu aslında kapak yapmıştım. Olmadı ama sizinle beraber yaptığımız çok güzel oldu.
Dersin.
Bu, bu videoyu baştan sona tekrar izleyebilirsiniz. Bir sürü yapmak istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.